Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hull City kariyerinin yeni videosuyla birlikte karşınızdayım. Bir önceki videoları izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Bu seri için desteklerinizi devam ettirmenizi istiyorum. Bugün önemli maçlarımız var. Liderlik mücadelesi veriyoruz. Manchester United'la biraz beş puan gibi bir farkımız var aramızda. Onu kapatmamız lazım. Højbjerg sakat, şey kırmızı kart cezalı. Yerine Nelson oynasın. Maç kadromuz böyle. Maça geçiyoruz. Maçımız başlıyor. Deplasmanda Burnley karşısında bir sıfır öne geçtik. Luiz Diaz. iki sıfır Nicola Gonzalez. Güzel başladık maça. Zekir oynasın. Korea sarı kartı var. Kırmızı yemesin. üç sıfır. dört sıfır Nathan Ake. beş sıfır oldu. Burnley'i beş sıfır yeniyoruz. Bölümümüzün ilk maçında. Kore'ye iki asist yapmış. Zekir de asist yaptı. Gayet iyi bir galibiyet. beş bir yenmiş City. Liverpool berabere kalıyor. Şu an için bizim için Manchester United önemli. Onlarla yarışıyoruz. Bir de Arsenal var önümüzde. Wolves maçına geçelim. Maça geçmeden önce Nicola Gonzalez sakatlandı. En golcü oyuncularımızdan birisiydi kendisi. Onun yerine Asensio oynayacak. Maç kadromuz böyle. Maça geçelim. Maçımız başlıyor. Evimizde Wolves karşısında Luiz Diaz. Korea, Rodriguez üç sıfır, beş sıfır oldu ilk yarıdan. Isak oyuna girsin. Kore'ye Kanada alalım. beş sıfır, altı sıfır Isak, yedi, sekiz, dokuz. Rakibimizi on sıfır yeniyoruz. Çok iyi bir galibiyet. Isak hat-trick yaptı yedekten girip.
Alexander Isak altı gole ulaştı. Manchester United yenildi. Liderliğe oturduk. City'de tehlikeli geliyor. <clears throat> Şu an lideriz. Everton'la şey Everton diyorum. Arsenal'le avarajımız var. Avarajımız da yüksek. Şampiyonlar Ligi'nde maçımız var. P S V Eindhoven karşısında. Højbjerg. Aslında Nelson da iyi oynuyor. Nelson'u kesmeyelim. Nelson oynasın. Maça geçelim. P S V'nin kadrosu da bu şekildeydi. Şu ana kadar golü bulamadık. İsabetli şutumuz yok hatta. Korea kötü oynuyor. Isak girsin. Asensio yerine de Tegü aldık. Haydi çocuklar. Gol atamıyoruz ve maç sıfır sıfır bitiyor. Bizim için iyi olmadı. Ben kazanacağımızı düşünüyordum. Nathan Ake maçın adamı seçildi. Bence kazanmalıydık. İyi şut çekemedik yani. Rennes iki sıfır yenmiş. Arsenal'le bir maçımız var. Bu maç daha önemli. Direkt liderlik mücadelesi. Lider kazanan lider. Kaybetmeyelim. Kiralıktaki oyuncumuz da hala gelişimine devam ediyor. Kimi oynatabiliriz? Isak forvet oynasın. Korea kanada geçsin. Maç kadromuz bu şekilde. Maçımıza geçiyoruz. Maçımız başlıyor. Deplasmanda Arsenal'e karşı bir sıfır öndeyiz. Nelson. iki sıfır Luis Diaz. üç sıfır Luis Diaz. dört sıfır Luis Diaz. Maça çok iyi başladık. Luis Diaz hat-trick yaptı. Arsenal'e dört tane atıyoruz ve liderlik garanti bir şekilde devam ediyor. Nelson gol attı. Arsenal'in kadrosu da kötü değil.
Beki kötü. Defans, biraz defans hattı sıkıntı. Koke almışlar. McAllister almışlar. De Paul almışlar. Campos, Pellegrini, bir sürü oyuncu almışlar. Kendi oyuncularından bir Ramsdale, Tomiyasu, S M onların bilmiyorum. Trossard kalmış. üç tane oyuncuları kalmış. Bilindik. Diğerlerinin hepsini satmışlar mı yoksa bu maçta mı oynatmamışlar? Bakalım. Saliba'sı var, oynatmıyor. Ben White'ı var. Saliba oynuyor mu? Oynuyor aslında. Bizim maçta oynamış. Simçe bir sürü oyuncusu var aslında ama oynatmamış. Manchester City yine yendi iki sıfır. Manchester City arkadan arkadan geliyor. altıncı sırada şu an üç beraberlik iki mağlubiyetleri var. Yine de bence en büyük rakibimiz Manchester City. İlk haftalar kötüydü. Şu anda iyi olduğunu düşünüyorum. Şurada, şurada lig formundan Manchester City son altı maç on altı puan. Biz on üç almışız. Newcastle on altı almış. Chelsea de on altı almış. Chelsea ikinci sırada şu an. Antrenmanımız var. Antrenmanımızı yapıp önümüzdeki maça geçelim. Maçımız başlıyor. Brentford karşısında on kişi kalıyoruz. beşinci dakikada Luiz Diaz bir sıfır yaptı. Luiz Diaz iki sıfır. Ee, Kore'ye çıksın. Højbjerg girsin. Şu şekilde oynayacağız. İkinci yarı başlıyor. dört sıfır oldu. Luis Diaz hat-trick yapıyor yine. Isak da attı golünü. Rakibimiz Brentford'u dört sıfır yendik. Luis Diaz yirmi bir maç yirmi gol. Çok iyi performans. Manchester City berabere kalmış. Newcastle üç sıfır yendi. Chelsea berabere kalıyor. Güzel. İlk haftalardan puan farkını açmamız lazım.
Blackpool'la bir maçımız var derken Luiz Diaz sakatlanmış. Yanlış görmediysem. Evet, sakat on gün sakat. üç maç falan kaçırıyor. Blackpool maçı kupa maçı, o yüzden pek sıkıntı yok gibi ama yine de önemli bir oyuncu bizim için. Maça geçelim. Blackpool maçı. Kupada yolumuza devam etmek istiyoruz tabii ki de. Gol yollarında sıkıntı yaşayabiliriz. Isak attı golünü bir sıfır. Korea da oynayamıyor. Asensio girsin. Højbjerg de ikinci yarıda oyuna giriyor. Nelson yerine. bir bir oldu durum. Ve maçı kaybediyoruz. Maalesef maçı kaybediyoruz. Penaltılarla. Nedeni kanatlarımızın çok kötü olması. Luis Diaz da çok gol atan bir oyuncu değil zaten. Şey, Luis Diaz diyorum. Alexander Isak. O yüzden lig kupasından elendik. Bizim için kötü oldu. De kolay bir rakip elendik. Sakatlıklar peşimizi bırakmadı. Nicola Gonzalez de en çok gol atan oyuncularımızdan birisiydi. Luis Diaz da öyleydi. Şu an Manchester'la oynayacağız. Manchester maçı sakat bir maç. Nathan Ake. Ersin. Isak yerine Zekir oynatalım. Isak ya da şöyle mi yapsak? Formasyon değiştirip böyle oynayacağız. Isak hedef oyuncu. Kore'ye de yedek yardımcı forvet yapacağım. Maça geçiyoruz. Çok güçlü bir kadrosu var United'ın. Ama yenmek istiyoruz. Biraz değişikliğe gittik. Korea bir sıfır yaptı durumu. Laporte iki sıfır. Højbjerg başlasın. Lauzu oynasın. İkinci yarı başlıyor. üç sıfır Isak, üç bir Martinelli, dört bir, beş bir. Manchester United'a beş gol atıyoruz. Hem de bu kadroyla. Andi Zekir iki gol bir asist. Isak iki asist bir gol. iki forvet döktürmüş.
Keşke kupa maçında da böyle oynasaydık. Blackpool'a kaybetmezdik. Penaltılarla kaybettik. Rennes maçı var. Rennes maçına da böyle çıkacağız. Çünkü Luis Diaz hala sakat. Tegir gelişimine devam ediyor. Aslında şu Icardi ile başlayalım. Bir hedef, bir bitirici rolünde oynayalım. Kötü oynarsa değiştiririz. Rennes'in kadrosu da bu şekilde. Maçımız başlıyor. Deplasmandayız. Orkun Kökçü ve Medina sarı kartlar gördü. Isak bir sıfır yaptı. Icardi kötü oynamıyor gibi. Zekir'i Kore'ye yerine alalım. Lauzo Orkun Kökçü yerine giriyor. İkinci yarı başladı. Ve maç bir sıfır galibiyetimizle sonlandırıyoruz. İsak'ın golüyle Icardi de asist yapmış. Mauro Emanuel Icardi. Galatasaray'da oynuyor gerçek hayatta. Başarılı bir forvet oyuncusu. Tanımayan yoktur büyük ihtimalle. Bölümümüzün son maçında Liverpool ile karşılaşacağız. Luis Diaz geri döndü. Şöyle yapalım. Icardi yedek olsun. Akinola yerine. Maç kadromuz böyle. Bölümümüzün son maçında Liverpool'a karşı oynayacağız. Liverpool'u yenip liderlik koltuğunda yerimiz garanti etmemiz lazım. Luis Diaz sakatlıktan döndü. Eski takımına atıyor golünü. Korea kötü oynuyor. Zekir girsin. Şu şekilde. Hedef oyuncu oynuyor. İkinci yarı başladı. Maç bir sıfır bitiyor. Bu bölümün sonuna geliyoruz. Bu tarz videoların devamı için like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.